Geldiniz.
Pardon.
Ziraat Yüksek Mühendisi Hatip Altekin ben. Ege Üniversitesi'nde mezun oldum. Sizlerin yolu da oraya görünsün umarım. Şimdi biz bu zeytin yaprağı sirkesine nerede başladık ve niye başladık küçük bir bilgi şeklinde sizlere aktaracağım.
Pardon, ben geçeyim o zaman.
İlk kooperatife başladığımızda çiftçilerimiz ağaçlarına bakıyorduk, kimyasal ilaç atıyorlardı. Bu da belli bir süreden sonra bazı duyarlı kişileri rahatsız etmeye başladı.
Ha, onu o sorun değil. O sorun değil. O sorun değil. O şey pardon, o sorun değil.
Çünkü tarım hayatımızın her alanında var.
Aha, tamam. Hadi görüşürüz.
Sebze meyveleri soframıza, sağlığımız için çok önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini düşündük. Yani zehirli gıdadan nasıl uzak durabiliriz yoluna girdik. Tabii bu konuda yapılan bir sürü araştırma vardı. Biz de hepsini okuduk. Çiftçilerimize anlattık. Bize gelen tüketicilere anlattık. Bu tabii bu tarımın öncüleri de var. Mesela Fukuoka tarım, permakültür tarım, organik tarım. Bu gibi tarım yöntemlerinde öncüleri diyor ki zehirsiz sofralar nasıl inşa edebiliriz? Biz de bu yoldan geldik bugüne. Bunun öncesinde ilk önce Arap sabunu, Arap sabunundan sonra Arap sabununu daha iyi zenginleştirmek için zeytin yaprağı sirkesini biz bunu ağaçlarda kullandık. Ağaçlarda kullandık, yani ağaçlarda zararlı olan bir börtü böcekler var ve bunları ağaçlardan uzaklaştırdık. Sonra geçen sene biliyorsunuz pandemi vardı. Pandemiden insanlar virüsten nasıl yani arınabiliriz, nasıl uzaklaşabiliriz şeklinde araştırmalara girdiler. Bunun sonucunda sirkenin virüsleri vücuttan uzaklaştırdığını, bağışıklık sistemini güçlendirdiği şeklinde bilimsel araştırmalar yapıldı. Ve gerçekten sonuçları da olumlu oldu. Yani şu an yapacağımız zeytin yaprağı sirkesi bağışıklık sistemini güçlendirdiği, hatta tansiyonun düştüğünü, yani bir sürü olumlu şeylere sebep olduğunu gördük. Bunu biz yaptık. Daha önce de deneyimledik. Kooperatif Başkanımız Ercan Bey ile beraber yaptık. Onun önceliğinde yaptık. O da çok merak etti. Bu şekilde bugün hepimiz beraber yapacağız. Yani sirke genel olarak bazı içerisinde şeker bulunan meyvelerin fermentasyona uğraması sonucu yapılır. Hepimiz evimizde, mutfağımızda kolay bir şekilde aslında sirke yapabiliriz. Biz de bunu yapacağız. Yani bugün baktığımız her yerde zeytin yaprağına ulaşabiliriz. Evimizde meyve bulunup bunları sirke haline dönüştürebiliriz. Ve bu şekilde aslında meyvelerin özüne daha hızlı bir şekilde ulaşabiliriz. Ve bu sağlığımız açısından da oldukça iyi.